Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde atomların mol miktarını hesaplayacağız. Evet sevgili gençler, önceki dersimizde hatırlarsanız eğer bize molekül sayısı verildiği zaman veya atom sayısı verildiği zaman mol sayısını nasıl bulacağımızı öğrenmiştik. Bugün de sevgili gençler, mol sayısı bilinen taneciklerin içerdiği atomların mol sayısını, mol miktarını hesaplayacağız. Peki atomların mol sayısını nasıl hesaplayacağız? Hemen bir örnekle gösterelim. Diyelim ki burada olduğu gibi elimizde sıfır nokta beş mol C H dört olsun. Metan gazı bulunsun. Bunun yapısındaki acaba karbonun mol miktarı ne kadardır? Burada karbon bir tane olduğuna göre mol ile eğer şu sayıyı çarparsanız çarpalım sıfır nokta beş yapar. sıfır nokta beş mol karbon atomu var diyebiliriz. Bakın mol atom istendiği zaman ne yapıyormuşuz? Mol ile atomu çarpıyorsunuz. Eğer bu istenirse o zaman direkt çarpıyorsunuz. sıfır nokta beş ile dördü çarptınız. O da ne yapar? iki yapar. iki mol hidrojen atomu var diyebilirsiniz. Demek ki sorularda mol atom istenirse direkt mol ile direkt formüldeki atomları çarpmanız yeterli olacak. Peki atomların toplam mol miktarı istenirse o zaman da ne yaparsın? sıfır nokta beşi alırsın. Formüldeki bütün atomların sayısıyla çarparsan ki dört, bir daha beş tane olduğu için çarparsan toplamda da iki buçuk mol atom içerdiğini bulursun. Veya karbonun miktarı bu sıfır nokta beş, bu da hidrojen. E, toplarsan kaç yapar? Zaten iki buçuk yapmış olur. Bu şekilde hesaplıyoruz. Yani atomların molünü istediği zaman mol ile atomu direkt olarak çarpıyorsunuz. Burada şimdi çok güzel bir örneğimiz var. Bu soruyu iyice incelemeye çalışalım sevgili gençler. Evet, bileşiğimizin mol miktarını vermiş. A şıkkında bizden ne istiyor? Tane molekül. Yani molekül sayısını istiyor. O zaman formülümüz neydi? Hatırlayalım. Birinci formülümüz neydi? bir molde hatırlarsanız altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül olduğunu söylemiştim. E seninkisi sıfır nokta beş mol olduğuna göre o zaman sıfır nokta beş molde bunun yarısı kadar, yani üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül olduğunu söyleyebiliriz ki A şıkkı doğru oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. B şıkkına bakalım. B'de ne istiyor? Bakın kelimeleri iyi görmeniz lazım. Bu sefer tane istemiyor. Bu sefer mol olarak istiyor. Mol atom. Kelime önemli. Mol atom. E, mol atom istendiği zaman ne yapıyorduk? Mol ile direkt atomu çarpıyordunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hangi atomu istiyor? Karbonu. Sadece karbonu çarpacaksın. E senin molün sıfır nokta beş. sıfır nokta beş yazdın. Karbon atomu burada kaç tane? Bir tane. Çarparsan ne olur? Elbette sıfır nokta beş olur. Doğru mu? Doğru.
C'ye bakalım. C'de yine tane atom. Yani atom sayısını istiyor sevgili gençler. Bakın tane atom. Tane atomda formülümüz neydi hatırlayalım. bir molde X çarpı Avogadro sayısı kadar. Na olarak istediği için Na yazalım. Veya şunu yazın, fark etmez. bir molde X çarpı Na tane atom var. Ama sadece karbon istiyor. E burada karbon bir tane. Şuraya o zaman bir yazacaksınız. E senin molün sıfır virgül beş olduğuna göre o zaman sıfır virgül beş molde kaç tane vardır? Çarparsanız elbette sıfır virgül beş Na tane karbon atomu vardır diyeceğiz. Doğru. D'ye bakalım. Ne istiyor? Avogadro sayısı kadar oksijen atomu vardır. Yani atomların sayısını istiyor yine. D'de, yani C'nin benzeri yine. Formülümüz neydi? E, bir molde X Na tane atom vardı. Sadece O'ları istiyor. O zaman X'e ne yazacağım ben? iki yazacağım. bir molde iki Na tane oksijen var. E senin molün kaç? sıfır nokta beş mol. sıfır nokta beş molde ne kadar var? Çarparsınız ne yapar? Elbette bir Na. Ki Na ne demekti? Avogadro sayısı. Avogadro sayısı kadar vardır diyor. Doğru. Ve E'ye bakalım. Toplam bir buçuk Na mol atom içerir diyor. Bakın yine mol atom diyor. O zaman ne yapıyorduk hatırlarsanız? Sadece mol ile atomu çarpıyorsun. Başka hiçbir şey yapmayacaksın. Senin molün sıfır nokta beş. Bileşikteki atom sayısı üç. E çarparsanız bir buçuk gelir. Bu, bu da ekstra Na falan yazmış. Tabi Na olmayacak. O yüzden cevabımız Edirne olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Devam edelim. Ne diyor sorumuzda? bir nokta iki mol karbon atomu içeren C üç H sekiz bileşiği. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Bakın bu bir nokta iki mol bunun molü değil. Bu aslında mol atom. Yani mol ile atomun çarpılmış hali. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Soruyu soran kişi ne yapmış? Mol ile atomu çarpmış. Karbon atomunu çarpmış ve onun sana bir nokta iki olduğunu söylüyor. Bu şekilde yazdınız. E burada karbon kaç tane? üç tane. Şurası üç demek ki. O zaman demek ki mol miktarı kaç gelir? E üç ile niye çarparsak bir nokta iki yapar? Elbette sıfır nokta dört gelir. Senin işte maddenin molü sıfır nokta dört mol olacak. Evet. Birden başlayalım. sıfır nokta dört Na tanedir. Ne demeye çalışıyor? Yani şu madde sıfır nokta dört Na tanedir. Tane atom değil, tane molekül demeye çalışıyor. Çünkü bak şunların sayısını istiyor. Bu, bu bir molekül demek. Tane molekül demeye çalışıyor. Bazen molekül kelimesini bu şekilde saklayabilirler. O zaman bir için yapalım. Formül neydi? E bir molde Na tane molekül vardı hatırlarsanız. E seninkisi sıfır nokta dört mol olduğuna göre o zaman cevap ne olur? Elbette sıfır nokta dört Na olur. Doğru mu? Evet doğru. Bir doğru. ikiye bakalım. ikide ne istiyor? ikide. ikide bakın kelimeyi görelim. Mol atom istiyor. Yani bizden sadece mol ile atomu çarpmamızı istiyor. Ama hangi atomu? Tabii ki de hidrojenleri. E senin molün kaçtı? Az önce bulmuştum molü. sıfır nokta dörttü. Peki bileşim yapısında kaç tane var hidrojen? Bakın sekiz tane var. E çarparsan kaç gelir? üç nokta iki gelmiş olur. Bu da doğru. Ve üçe bakalım. üçte ne istiyor? Bakın tane atom. Yani atom sayısını istiyor üçte. E o zaman formül neydi atom sayısında? bir molde X Na tane atom vardı. Karbon istiyor. E karbon üç tane var. bir molde üç Na tane karbon varsa senin madden kaç molde? sıfır nokta dört bulmuştum az önce. sıfır nokta dört molde ne kadar var? Çarparsan kaç yapar? bir nokta iki Na yapar. Burada da bir nokta iki Na yazıyor. Bu da doğru oldu. Bu şekilde. Yani sevgili gençler, soru geldiği zaman şunlara özen gösterin. Tane atom mu yazıyor? Tane molekül mü yazıyor? Yoksa mol atom mu yazıyor? Üçü birbirinden farklı kelimeler. Kelimelere özen gösterin. Ona göre hesaplamalarınızı yapın. Diğer derste görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler.